Ve berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat, Resulul, meded ya Meşayih, destur, Mawlana Şeyh Allah Fazla, Şeyh Muhammed el-Hakkani, Ebu Eyyub el-Ansari meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Allah'a şükür gene nasip oldu. Buraya gene geldik. Mübarek Ebu Eyyub el-Ansari Hazretleri Mihmandar Resul sallallahu aleyhi ve sellem'in misafiri oluyoruz gene. Allah Peygamber Efendimizin sünneti olarak da ona teşebbühen Peygamber Efendimizin sünnetine teşebbühen gene Ebu Eyyub el-Ansari Hazretlerine misafir olmaya niyet ettik. Allah kabul etsin. Allah'a şükür her müminin yaptığı şeylere Allah Azze ve Celle bir ikram ediyor. Yaptığı işlerden dolayı ona bol ikramlar veriyor Allah Azze ve Celle. Biz ne yapıyoruz? İşte geliyoruz, Allah'a şükür hem ikram oluyor, hem muhabbet oluyor, hem e, gelenlere de aynı şekilde ikram oluyor. Bir eziyet yok. Allah'a şükür eziyet olsun yahut olmasın, müminin her yaptığı şeyler ona fayda. Allah Azze ve Celle inandıktan sonra, Allah'ı sevdikten sonra, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sevdikten sonra her şey e, ikramdır. Allah'ın ikramıdır. Biz sırtımıza taş taşımıyoruz, taş kırmıyoruz. Allah'a şükür bu güzel yerlerde ibadet yapıyoruz. Allah rızası için toplanıyoruz. Onlara da büyük ikramlar alıyoruz. Nail oluyoruz. Sevaplara mazhar oluyoruz. Onun için müminin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek güzel sözü haline tacip ettim.
İyilik yapsa Allah ona ikram eder. Kendine bir şey olsa, iyilik olsa da gene ikram eder. Bir sıkıntı olsa da o sıkıntıyı ona e, dereceler, sevaplar yazar. Her türlü halinde mümin kazançlıdır. Mümin kazançlı da ötekiler, mümin olmayanlar nedir? Mümin olmayanlar iman etsinler, onlar da kazansınlar. Bir mani yok yani onların. Biz sakın siz iman edip de mümin olmayın diye bir şeyimiz yok. Onlara e, men edecek, şimdi siz Müslüman, bütün dünya Müslüman olursa e, bu kadar sevap nereden gelecek diye bir kaygımız yok. Bilakis daha seviniriz. Onun için müminin hasleti, haset yok müminde, kıskançlık yok. Bu benden daha fazla etti diye onun mani olmaya bir İslam'da öyle bir talep yok, öyle bir emir yok. Herkes yapsın, Allah Azze ve Celle'nin hazineleri tükenmez. Herkes yapsın. Bu dünyanın isterse bin misli insan olsun, hepsi Allah'a ibadet etsin, hepsine Allah'ın sevabı, Allah'ın nimeti yetişir. Onun için yani bu müminin hasletidir bu. Kafirin hasleti nedir? Hasettir. Çünkü iman yok. E bu kadar üç kişi fazla olursa ne kadar olacak? Bu kadar e, sıkıntı olacak, bu kadar kötülük olacak, bu kadar şey. Onun için ne kadar e, başkalarının e, nimetlerine mani ol, ol, olursak o kadar e, biz daha kazançlı oluruz diye mentalitesi var kafirin. Müminin öyle değil. Müminin bilakis e, kendine verileni başkasına da verilmesini ister. Onun için bu e, haslet, müminin hasleti güzellik, iyilik hasletidir. Kafirin hasleti kötülük, hasetlik, çekememezlik, Onun için nefsimizin kafir tarafı çoktur. Başkasını çekemeyen, başkasına iyilik istemeyen, müminin hasletinden, kafirin hasletinden almış olur. Nefis, nefis öyledir. Onun için nefsi terbiye etmek lazım. Nefsi e, her şeye mani olmasına mani olmak lazım. Bakacaksın bu nefis nasıl e, iyiliği emrediyor mu, kötülüğü mü emrediyor? Kötülüğü emrediyorsa ona uymayacaksın. Onu terbiye edip iyiliği isteyene kadar terbiye edeceksin. Başkasına iyilik, iyilik olunca, olunca sen onu kıskanıp haset edersen kafirin sıfatına e, bürünmüş olursun. Böyle, ama e, onun faydasını, iyiliğini istersen sen müminin hasletine girmiş olursun. Bu nasıl, ne kadar sürer? Sorarlar bazıları. Ömür boyu sürer. Ömür boyu sen mümin hasletiyle yaşa. O mümin hasletiyle yaşayan insan Allah'ın sevgili kulu olur, Peygamber Efendimiz'in sevgili kulu olur. E o evliya olacağız diye çoğu insan uğraşır. İşte evliyalık böyledir. Sıfatını insanlara hayır olarak e, varsa sen evliya, Allah'ın evliyasısın. Evliya illa da uçacak, kaçacak diye bir şey yok. Evliya Allah'ın velileri insanlara iyilik yapan, fayda olan insanları, müminleri seven insandır. Allah'a şükür yine bu mübarek ayda kavuştuk. Muharrem, Allah'a şükür bir Muharrem'in birinci haftası oldu. Sekizinci gün bugün. Bugün e, e, mübarek Muharrem ayı sene, yeni sene, yeni sene geçti. Eski sene geçti, yenisine girdik. Yeni sene birinci ayı işte Muharrem'dir. Muharrem ayı da O da büyük bir faziletli aydır. Onu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'dan önce bunda oruç tutulurdu ama farz, oruç farz değildi o vakit. Ee, ya isteyen tutabilirdi. Onun için Muharrem'de tutarlardı orucu. Ondan sonra Ramazan'da farz olunca Ramazan'a aktarıldı ama daha bu günler çok faziletli oruç tutmak. Bahusus dokuz on Aşure günü çok faziletli bir gündür. O gün çok hadiseler olmuş. Yani peygamberler mertebelerine yükselmiş, kurtuluşa gelmişler. O çok çok e, hadiseler var peygamberlerin. Musa Aleyhisselam'ın deniz yarılıp karşıya geçmesi, e, Eyüp Aleyhisselam'ın iyileşmesi, İbrahim Aleyhisselam'ın ateşten kurtulması. Yani bu çok hadiseler var. E, Aşure günü Nuh Aleyhisselam'ın da e, tufandan kurtulup e, yere e, gemidesi yere enmesi gene aynı şekilde. Yani bunun gibi yüzlerce binlerce hadise var. Aşure günü olmuş. Onlar onun için mübarek bir gündür Aşure günü. Aşure günü e, daha fazla sevap için dediğimiz gibi bu dokuz on yahut on on bir tutulur. Bunları tutan diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, geçen seneki sene geçmiş olan senenin günahları affolur. Yani bütün senenin günahları affolur. Allah'a şükür gene insan bilerek bilmeyerek e, unuttuğu şeyler, e, tövbe istiğfar edecek şeyler çoktur. Onun toptan bugün e, affolmuş olur. O gün mübarek gün dediğimiz gibi oranın e, insan e, gusül abdesti alırsa bütün sene sıhhatle yaşar. Gözüne sürme sürerse bütün sene gözü ağrımaz.
Ondan sonra eve rızık, erzak alıp da o sene bereketli geçer. Yani o gün dikkat edin, onda o şeylerde istifade edin. Bu maddi olarak da manevi olarak. Maddi olarak işte bu dediklerimiz mühimdir. Manevi olarak da çok büyük faydalara, sevaplara nail olursunuz. O günde gene dört rekat namaz var. Her rekatta on bir ihlas. Ondan sonra bittikten sonra duası var. yetmiş tane hasbunallah ve ni'mel vekil. O duada hem duasını yaparsın hem normal duada kabul olunur inşallah. Allah mübarek eylesin. Tabi o gün de e, Peygamber Efendimizin mübarek e, torunu Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadet günüdür. O şehadet e, en yüksek mertebede Peygamber Efendimiz zaten e, yani cennet e, gençlerinin e, seyitleri olur, yani sultanları olur diyor Peygamber Hasan Hüseyin Efendimiz. Onların sevdiği, onların en Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek sevdikleri ondan e, sülalesi onlardan yürümüş, e, günümüze kadar, kıyamete kadar gider. Onların hadiseleri e, şeytanın da e, istediği gibi fitne olmuş. O fitne de kıyamete kadar, ya, ya kıyamette Mehdi Aleyhisselam'a kadar e, sürüp gider. Yok bu böyle yaptı, yok şu şöyle yaptı diye insanları insanlara e, e, fitne yapıp insanları birbirine düşman yapıp İslam alemini birbirine e, düşürdü. O fitne Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyordu. Onun için fitneye düşmeyin diye tembih etmiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor, en hayırlı zaman benim zamanım diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani dünyada gelmiş geçmiş en hayırlı zaman Adem Aleyhisselam'dan beri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ve halifelerinin, dört halife Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali Hazretlerinin zamanıdır. O en hayırlı zaman budur diyor. Bu zaman yani Peygamber sonra da otuz sene onlar, ondan sonra ondan sonraki gelen zamandır diyor. Ondan sonra zaman kaç, e, gene yüz sene, o yüz seneden sonra bir yüz sene daha, bunlar en hayırlı zamandır diyor. Şimdi o zamanları insanlar bilerek ya bilmeyerek işte kötülüyorlar, şöyle oldu, böyle oldu diye. Şeyh Efendi Hazretleri hiç o şeyleri tartışmayın diyor. Sizin işiniz değil, sizin vazifeniz değil o mevzuları konuşmak. O mevzular zaten e, bin sene, bin dört yüz sene önce olmuş mevzular seninle alakadar eder. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ondan sonra söylemesi diyor, şehit. Şehidin acısı nedir? Şehit olmanın acısı nedir yani? Şehit olmanın acısı bir iğne batırmak kadarmış. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek sözüdür. Yani Hazreti Hüseyin şehit olduğu vakit şey yapmadı ki yani Allah Azze ve Celle onu ikramla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem karşılayıp en yüksek makamlara yetişti. E şimdi bu olduktan sonra sen ne için günaha giriyorsun, ne için e, millete e, eziyet verip fitne yapıyorsun, düşmanlık yapıyorsun? Bugün güzel bir gündür. Şehadet günü güzel de, güzel değil diyen yok İslam'da. Herkes şehit mertebesine şehit olan diye e, dua eder. Onun için o şehitlik kötü bir şey değildir. Şehit o olmuş, öyle yap böyle, onun e, İman eden insan onun meselesini Ehkemül Hakimin Allah Azze ve Celle huzurunda, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda mahkemesi görülecek, onların hükmü verilecek. Sen burada sen neyin hükmünü versen kendi e, en ufak bir şeyin e, hükmünü veremezsin. Kalkıp da e, bu işlere kalkışıp hem günaha giriyorsun hem başkasını da günaha sokuyorsun. Onun için bu meseleler fitnedir. Aşure günü fitne yapmaz, yapmayın, gıybet yapmayın, buhtan yapmayın, başkasının sözüyle e, günaha girmeyin. Allah muhafaza etsin. İslam birliktir diyor Peygamber. İslam birbirinize yardımcı olun, birbirinize düşmanlık yapmayın diyor. Onun için İslam'ın emri nedir? İslam'ın emri işte yapılan şeylerdir. Adalettir ilk başta. Adalet olmadıktan sonra sen burada anlatıp millete anlatıyorsun. Sen yaptığın en büyük yapılan şeylere, zulümlere karışıyorsun. Zulüm e, gıybettir. Zulüm buhtandır. Yani yalan söylemek, yapılmayan şeyleri yapılmış gibi söylemek. Büyük fitneler oluyor. Her fırsatı kafir, kafirin ustası şeytan kullanıyor ki İslam'ı birbirine düş, düşürsün. Şimdi İslam birbirine düşünce şeytan bayram yapıyor. Çok seviniyor. İslam ne kadar kuvvetliyse o kadar üzülüyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem seviniyor. Allah Azze ve Celle seviniyor. Ama insanlar bunu düşünmüyor. Habire bildiklerini bir söyle, bildikleri değil de duyduklarını duyup da bunun asla asları nedir diye düşünen yok. Zaten ona da hiç girmeye gerek yok. Sen Allah'a Azze ve Celle iman ediyorsan o iman Allah'ın adaletine inanman lazım. Allah'ın adaletini sen mi yapacaksın? Allah adaletini bin sene sonra, beş bin sene sonra, on bin sene sonra gene kıyamet günü o adalet yerine ulaşacak. Herkes hakkını alacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki boynuzsuz keçi boynuzlu keçiden darbe yediyse kıyamet günü onun da şeyini, hesabını görecek. Boynuzlu, boynuzsuz boynuzlu keçiye vurup ondan sonra o adalet yerine gelip gene onlar da toprak olup gidecekler. Yani hiçbir şeyin e, zayi olacak bir yer yok. Saklayacak bir yer yok. Tövbe istiğfar edip de Allah'tan mağfiret dilersen işte o sen kazanırsın. Hak yemişsen haklının hakkını verip ondan da gene kurtulursun. Ahireti bırakmazsın. Yok, yapamazsan, bulamazsan Allah'tan af dilersin. Allah affetsin diye tövbe istiğfar edip ama e, hakkı haklı olan hakkını isterse o vakit Allah senin e, kalbin nasılsa, ihlaslı mısın değil misin diye ona göre de Allah Azze ve Celle adaletini tecelli eder. İster affeder, ister sana ceza verir. Allah muhafaza etsin. Kimsenin şimdi büyük fitneler oluyor. Burada da bu memlekette bağımsız. Burası İslam'ın payitahtı daha. İslam başıdır burada. Onun için en çok fitneler burada yapılıyor. Yok şu Arap böyle yaptı, bu Kürt böyle yaptı, bu Çerkez böyle yaptı, bu Tatar böyle yaptı diye birbirlerini düşman ediyorlar. Halbuki hepimiz kardeşiz Allah Azze ve Celle diyor. İnnemel mu'minûne ihve. Hepimiz Allah'ın kullarıyız. Peygamberimizin ümmetiyiz. En büyük şeref budur. Ne Türklük ne şeref var, ne Araplık ne, ne Acemlikle şeref İslam'da olmadıktan sonra hiç, hiçbir kıymeti yok. Kıymet olan Müslüman Allah'ın kulu olmak, Peygamber ümmeti olmak. Ötekiler e, Bu dünyada işe yararsa yarar, yaramazsa sen gözünü kapattın mı hiçbir işe yaramaz ondan sonra. Allah muhafaza etsin. Ee, insanların fitnelerin şerrinden, büyük fitneler oluyor. Ee, dikkat etmek lazım. Allah muhafaza etsin. Bu e, memleketi de İslam alemine de Allah yardım etsin. Yeni senede inşallah Mehdi Aleyhisselam baş gelsin ki bu fitnelerin sonu gelsin inşallah. Başka türlü geleceği yok. Allah muhafaza etsin. Onun Allah tevfik. El Fatiha.